Ha? Merhaba Reşit. Ne arıyorsun burada? Seni evde istirahatte sanıyordum.
Hayır, çıktım. Evde bunalıyorum.
Ben de akşam sana uğrayacaktım. Dinlensen iyi olurdu.
Dinlenecek bir şeyim yok da... şu kaza aklımdan çıkmıyor. Kötü oluyorum. Herkesin dediği batıyor.
Herkesle olur bu. Geçer zamanla, unutursun.
Artık madende çalışmak istemiyorum. Ayrılsam elime ne kadar para geçecek? Bir fikrin var mı?
İyi para alırsın. Ama bana sorarsan...
Sorarım da sen bir hesapla bakalım. Kaç para alırım? Beni kurtarır mı?
Kurtarması yapacağın işe bağlı. Ben dosyanı çıkartır, tazminatını hesaplatırım. Sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Daha karar vermedim.
Merhaba Reşit, erken mi geldin?
Neredeydin bu zamana kadar?
Erol'u dispansere götürdüm.
Bu saatte dispanser mi olurmuş?
Kasaba uğradım, et aldım. Elinde çocuk, bu yokuş kolay çıkılmıyor ki.
Kes bu bahaneleri de işe koyul. Kırk yılda bir eve erken geldik, hanım evde yok.
Keyfim için dolaşıyorum herhalde.
Adam ol da vakitli git gel.
Aman, uzattın artık.
Ya, işine gelmedi. Evin işlerini el karıları gelip yapıyor.
Kimmiş o benim işlerimi yapan?
Şükran!
Ne olmuş Şükran'a?
Getirdiklerini yerleştirmek için mutfağa bir girdi ki... ortalık çıfıt çarşısından beter.
Ne varmış mutfağımda? Hem ben ona mutfağa girdi aldıklarını yerleştir demedim ki.
Seher teyzem geldi.
Reşit oğlum, dur seni dünya gözüyle bir kucaklayayım.
Hoş geldin.
Allah seni bize bağışladı yavrum.
Sağ ol teyze.
Hoş geldin teyzeciğim.
Canım yavrum. Geçmiş olsun Vehip Efendi.
Eksik olma Seher Hanım, eksik olma.
Hoş geldin Tahsin abi.
Geçmiş olsun teyze kızı.
Sağ ol Tahsin abi.
İyi ki geldiniz Tahsin dayı. Babam annemle kavga ediyordu.
Seni dedikoducu kız seni. Nasılsın ahbap?
Sağ ol. Didişiyorduk.
Maşallah, aslan gibi olmuş Erol'um.
Teyzeciğim yatırayım ben onu artık.
Teyzesinin kuzusu, Allah yüzümüze güldü şükür. Aman kızım bir kurban kes.
Benden iyi kurban mı olur teyze?
Ee, hanımlar mutfağa girmeyince sofra kurulmaz. Benim bildiğim iki kadeh içmeyince Reşit'in aklı başına gelmez.
Hay yaşa be!
İnan bana Seher teyze, bazen canıma yetiyor, tükeniyorum. Vehip babayla mı uğraşırsın, çocuklarla mı uğraşırsın? Parayı yetiştiremezsin, Reşit'i memnun edemezsin. En küçük bir şey de parlar.
Bak Emine, sen bana rahmetli kız kardeşimin emanetisin.
Tabii, tabii. Ben de sizi teyze değil anne biliyorum zaten.
Öyleyse beni iyi dinle. Erkek kısmının her dediğinin üstünde durulmaz. Hele böyle zamanlarda. Sen onun geçirdiği kazanın ne demek olduğunu biliyor musun?
Bilmez miyim?
Bilsen böyle konuşmazdı. Hadi ömrü varmış ölmedi. Ama o maden göçüklerinden sağ çıkanların çoğu aklını oynatır da eve barka sığamaz olur. Böyle zamanlarda erkek kısmını balım, gülüm diye idare edeceksin.
Hadi şerefe. Azrail'i atlatmanın şerefine.
Eyvallah.
Tuzlu balık al baba.
Tuz bana yasak.
Hay Allah'ım sen bilirsin. Hangi yasağı dinliyorsun ki Vehip Efendi?
Karılar gelmeden sen bana bir cigara ver, sevaba girersin. <laughs>
Kızım git mutfaktakilere söyle ellerini çabuk tutsunlar. Sıcak meze gelsin. Sen benim hesaplara bakıverdin mi?
Baktım. Vallahi hiç de fena değil. Vergiler kesildikten sonra eline yüz yirmi yedi bin lira geçecek.
Deme yahu. Güzel para be.
Can davası bu. Bedava mı olacaktı?
Ben gene de senin bu kadar erken karar vermene yanlış diyorum.
Yok arkadaş, bu iş bitti. Ben madene dönmem artık.
Duydum da üzüldüm Reşit, madeni bırakacağın doğru mu?
Doğru.
Ne yapmak niyetindesin?
Bir taksi alıp taksi işleteceğim.
Madem işi bırakıyorsun, taksi alacağına bir ev alsaydın onunla. Teyzemin bloklarında.
Ben bu evden çıkmam. Siz isterseniz gidersiniz.
Ben de gitmem. Ben dedemle kalır, ona bakarım.
Ne ayıp. İnsanın annesi babası bir yere gidiyorsa çocukları da gelir.
Sen aklını eve takmışsın ama verecekleri parayla hem ev hem araba alınmaz.
Kızın dediği doğru. Sen de ona ev al öyleyse ille taksi diye tutturacağına.
Bir sen kalmıştın teyze işime burnunu sokmayan.
Aman oğlum, karıştığım görüştüğüm yok. Ben fikrimi söyledim.
Sen onları aldırma Seher Hanım, al buyur şundan bir fırt çek. Çek canım çek.
Şaşırdın mı ayol Vehib Efendi? Benim rakı içtiğimi gördün mü hiç?